Selamünaleyküm, programımıza hoş geldiniz. Bugün yine Kur'an-ı Kerim'den bir konuyu ele alacağız. Yine satır aralarında ayetler arasında bağlantılar kurarak izahını meydana getirmeye çalışacağız. Bu e, konulardan bir tanesi de ihlas kavramıdır. Ve e, ihlasta da üç seviye var. Halisiyet, muhlisiyet ve muhlasiyet şeklinde. Bu vasıfları taşıyanlara da halis, muhlis ve muhlas isimleri veriliyor. Kur'an-ı Kerim'de muhlas vasfı çok vurgulanmış. Hz. Musa rolünde ona o ifade edilmiş, vasfedilmiş olarak söyleniyor. Yusuf Aleyhisselam noktasında söyleniyor. E, Meryem Suresinde ve Yusuf Suresinde. Ayrıca peygamberlerden bir tanesi bu kelimeyi kullanıyor. O da İlyas Aleyhisselam'dır. O da Saffat suresinde kullanmış. E, fakat bu muhlas vasıftaki kişilerin özellikleri e, doğrudan doğruya açıklanmamış gibi gözüküyor. E, buna da bugün inşallah o açıklamaları bulacağız. Kur'an-ı Kerim içinde göstermeye çalışacağız. Biraz bazı noktalarda kapalı bırakılmış ki arayan bulsun şeklinde. Öncelikle e, söz konusu ayetleri şöyle Hicr suresinde ki otuz dokuz ve kırkıncı ayetlerde e, şöyle bir ifade var. Hazreti Adem'e secde bahsinde e, İblis şöyle bir e, iddiada bulunuyor. Allah'tan mühlet aldıktan sonra diyor ki Kâle Rabbi bima agveyteni leüzeyyinenne lehum fil ardı ve leugviyennehum ecma'in illa ibadeke minhumul muhlasin. Kâle hâzâ sıratun aleyye müstakim inne ibâdî leyse leke aleyhim sultanun illa men ittebe'ake minel gâvîn ve inne cehenneme lemev'iduhum ecma'in İlâ ahir devam ediyor. Diyor ki İblis dedi ki ey Rabbim andolsun ki beni azdırmana karşılık diyor ben de yeryüzünde onlara diyor günahları süsleyeceğim ve onların hepsini mutlaka azdıracağım diyor. Burada e, Rabbül Alemin'e karşı bir suçlamada bulunduğunu görüyoruz. İntikam arzusu içine giriyor. Yani tabiri caizse neden bana benim kusurlarımı, çirkinliklerimi gösteriyorsun? Neden beni imtihan ediyorsun? Ben ne güzel kendimi kandırıyordum. Sen böylece benim kendimi kandırmamı engelledin şeklinde. Aslında kendisini tanımaktan tabiri caizse nefret ediyor. Kendi hatalarını, kusurlarını görmekten dolayı rahatsızlık hissetmiş. Oysa bunu gören ve yapan bir kişi, fark eden bir insan aslında kendi hataları yapacağı tavır şudur. Bu hallerden kurtulmayı istemektir.
Kendisine kusurlarını, hatalarını gösteren kişi aslında onun dostudur. Bu manada Rabbül Alemin ona dostluğunu göstermiş. O da e, en başta kendini Allah'a dost zannederken bir anda ona düşman kesiliyor. Ve e, intikam arzusuna düşüyor. Sen tabiri caizse beni yoldan çıkardın diyor. Ben de seni diyor kollarını yoldan çıkartacağım diyor. <clears throat> Enteresan bir vakadır bu. Değişik bir psikoloji orada görüyoruz. Fakat orada bir cümlesi var. Ancak diyor muhlas kulların, yani ihlasa erdirilmiş kulların hariç diyor. Onları diyor ben diyor günahları süsleyemem diyor. Burada dikkat edersek onları diyor günahları süsleyeceğim diyor. O zaman e, mu, ihlasa erdirilmiş kullar günahların cazibesine aldanmazlar demektir burada. Onun o süslü, e, cezbedici görüntüsüne değil, arka planında bu iş ne getirecek, sonradan ne bırakacak ve bunun dünya ve ahiretteki sonuçları ne olacak şeklinde olaya e, daha geniş perspektiften baktıkları için aldanmazlar diyor benim diyor sözlerimi. Ve dolayısıyla diyor aslında azgınlaşmazlar diyor, yoldan çıkmazlar diyor. Rabbimiz de ona cevaben diyor ki Haza diyor, işte bu diyor sıratun aleyye müstakim diyor, benim üzerinde bulunduğum yoldur diyor. Yani benim yolum ifrat tefrit yolu değil diyor Cenab-ı Hak. Ben daima diyor her şeyi itidal üzere, sırat-ı müstakim üzere, ifrat tefritten uzak şekilde daima dengeli üzere, üzere diyor e, yaratırım diyor ve böyle diyor devam ettiririm ki Rahman suresinde bu konu vurgulanmış. Gök, göklerin ve yerin dengeler üzere kurulduğu ifade ediliyor. İnsanlığın da bu dengelere adapte olması gerektiği ifade ediliyor ki mahşerde hüsrana düşmesin, düşmesinler diye de bunu da ifade etmiş. Ki bu dengeleri hakkıyla tutturanları Rahman'ın kulları diyerek de Furkan suresinin özellikleri anlatıyor. Sonrasında e, Cenab-ı Hak şöyle bir cümle kullanıyor. İnne ibadi, işte bunlar diyor hakikaten diyor kullarımdır diyor. Leyse leke, leyse e, leke diyor, senin diyor yoktur. Aleyhim, onlar üzerinde sultanın, saltanatın, otoriten ve güya kendi gücünün onlar üzerine bir ta, e, tasallutun ve bir baskın bulunmanda yoktur diyor. İlla men ittaba'ke minel gâvin, ancak diyor kimler diyor, kimler üzerine sen bir otorite kurarsın, bir saltanat icra edersin. Ancak diyor senin peşinden gitmeyi seve seve yapanlar diyor. E bu manada o senin süslediğin günahların cazibesine aldananları diyor sen yoldan çıkartırsın diyor, aldatırsın diye bunu ifade ediyor. Ve inne cehenneme lemev'iduhum ecmaîn. Hakikat bu ki diyor cehennem sizler için diyor benim, yani sana ve sana uyanlara diyor vaat ettiğim yerdir diye de söylüyor.
Burada e, anahtar kelime leyse leke aleyhim sultan tabiridir. E, bu tabiri eğer ki doğru algılarsak bu sefer Nahl suresi ki hemen Hicr suresinin arkasında gelen suredir. Aslında biraz da Cenab-ı Hak bazen böyle yapmış ki e, iki surenin birbiriyle bağlantılarını orada kapalı bıraktığını, burada açtığını kişi rahatça görebilsin diye. Biraz böyle bir hatim okuma niyetiyle okunursa, kişi bu manada biraz dikkatli okursa bunları görebilir. İşte doksan dokuzuncu ayette, öncekinde doksan sekizinci ayette diyor ki Bismillahirrahmanirrahim. فَاِذَا قَرَأَتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللّٰهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ. Kur'an okuduğun zaman diyor, her ne zaman Kur'an okursan diyor, okumaya başlarsan diyor, hemen diyor, festaiz billah, euzu besmele çek diyor. Mineşşeytanirracim, euzu billahi mineşşeytanirracim demesi gerektiğini burada e, Cenab-ı Hak söylüyor. Her Kur'an okuyanın. Bunun sebebi şu, eğer ki bunu demezse ne olur? İşte okuma esnasında şeytan orada müdahil olabilir. Araya vesveseler atabilir, şüpheler sokmaya çalışabilir. Bunlar önemli noktalar aslında. Ve devam ediyor. İnnehu leyse lehu sultanun alellezine amenu ve ala rabbihim yetevekkelun. Hakikat bu ki diyor. Evet, burası tam aslında bizim aradığımız kısımdır. İnnehu, hakikat bu ki leyse lehu, onun diyor yoktur. Şeytanın rejimden bahsediyor. Sultanun, saltanatı yoktur diyor onun diyor. Bir gücü, otoritesi, bir baskısı yoktur. Kimlerde diyor? Sultanuhu alellezine amenu ve ala rabbihim yetevekkelun. Burada iki grup gibi veyahut da bir grubun iki farklı seviyesi özelliği gibi de ya da algılanabilir. Çünkü alellezine amenu ve ala rabbihim yetevekkelun şeklinde kullanmış. Şöyle e, alellezine amenu, imanda günden güne ilerleyen insanlar üzerinde, imanda tahkikte yol alanlar üzerinde ve toplum içinde artık imanlarıyla tanınacak derecede hem düşünce boyutunda hem duygu boyutunda iman hakikatlerini hayatına geçiren kişiler üzerinde diyor. Benim diyor bir otoritem, bir gücüm yoktur diyor. Çünkü onlar olayın hem zahirine hem batınına bakarlar. Hem evveline hem ahirine bakarlar. Ve olayı tevhid çerçevesinde benden de gelse, yani melekten de gelse, cinden de gelse, bu manada hayvandan da gelse, her şeyden, her şeyin perde arkasında senin diyor, tabir, tabiri caizse diyor yani Rabbül Alemin'in, e, seslenerek veyahut da oradan da Rabbül Alemin'in oradaki iradesini, hikmetini, icraatını e, görebildiklerinden dolayı bu tarz kişiler diyor, aldanmazlar diyor bana diyor. Ben onları kandıramam diye söylüyor. Çünkü onlar şunu da biliyorlar. Hadislerden de bu dersi almışlar. Dünya hayatı ce-, e, cehennemin yolu güzelliklerle süslenmiş. E, cennetin yolu ise zorluklarla döşenmiştir. O yüzden güzellikle karşılaştıklarında bu bir cehennem yolu olabilir mi acaba diyerek e, şüpheli, şüpheyle olaya yaklaşırlar. Ama bir yolda zorluk varsa bu yol aslında tam cennet yoludur diyerek o kaideleri burada öğren, öğrendiklerinden dolayı daha şuurlu olarak meseleye bakarlar. İşte e, bu tarz kişilerin aldanması çok daha zordur. Ve bir grup daha söylüyor. Çünkü bazen Arapçada e, bir ifade iki defa kullanıldığında farklı boyutta ele alınabilir anlamına gelir. E, buradaki ifadeyi de iki türlü ele alabiliriz. Birincisi, e, kimler üzerine saltanatı yoktur? E, o zaman tevekkül edenler üzerine de saltanatı yoktur diye algılayabiliyoruz. Ve alâ rabbihim yetevekkülün. Ve tahkiki imanda ilerleyenler üzerine de saltanat yoktur diye algılayabiliriz. Tevekkül zaten iman kuvvetiyle alakalı bir şeydir. Bir insanda iman ne kadar kuvvetliyse, ki burada iman kuvvetinin göstergesi nedir denilirse, iman kuvvetinin göstergesi kişinin kalbindeki Allah ve Resul sevgisidir. O sevgi onun dünyasında diğer şeyleri üç, dört, beş artık diğer derecelere koyar ve bir yol ayrımına geldiğinde, diyelim ki mesela Allah'ın emri mi, insanların rızası mı şeklinde Allah tarafını tercih eder. İşte Allah'ın Resulü'nün sevgisi mi veyahut da insanların sevgisi mi şeklinde bir yol ayrımına geldiğinde Allah ve Resulü'nün sevgisini ön plana alıp tercih eder. İşte bu vasfı sergileyen bir insan gerçekten hakkıyla tevekkül yapabilecek bir insandır. Fakat tevekkülün iki tarzı var. Biri şuuri bir tevekkül, diğeri ise taklidi bir tevekkül tarzıdır. Şuuri tevekkülde kişi kendini bilir, dış dünyayı bilir, kendi fıtratına aşinadır, kainatın kanunlarına aşinadır. Kendisine yani herhangi yapacağı bir iş konusunda e, tevekküle ait şartları bilir. Mesela bir öğrenci ise derslere gitmesi gerektiğini, dersleri pür dikkat dinlemesi gerektiğini, derslerde notlar alması gerektiğini, anlayamadığı yerde sormasını, sonra derslerden sonra tekrar etmek, düzenli ders çalışmak, sınav zamanı sınavına girdikten sonra artık bu kişi tevekkül edip edebilecek bir hali sergiler. Buradaki tevekkül şuuri bir tevekküldür. Çünkü herhangi bir faaliyetin meydana gelmesinde kendisine düşen vazifeleri bilir, sınırlarını bilir, kendisine düşmeyen kısımları da bilir, o boyutları da bilir ve ona göre hareket eder. Ve sonrasında e, Rabbül Alemin'e teslim eder bu çerçevede baktığımızda. E, bu hakiki tevekkül halidir.
Bunu yapan bir kişi artık şunu der, ben bana düşeni yaptım der. Bundan sonrası artık Rabbimin işi, ne uygun görürse onu verir der. E, güzel bir sonuç çıkarsa bu manada e, şükreder, elhamdülillah der. Güzel bir sonuç çıkmasa da burada artık kendisini yiyecek bir hadise ortada olmayacaktır. Çünkü o ona düşeni yapmıştır. Bu ayrı bir grup olarak bakarsak ama beraber olarak bakarsak aynı mevzuyu zaten tahkiki imanın neticesi şuraya varıyor. Üstad Bediüzzaman'ın dediği üzere iman tevhidi, tevhid teslimi, teslim tevekkülü, tevekkül de saadet-i dairenidir, iktiza eder. Şimdi burada aslında tahkiki imanın neticesi elbette ve elbette tevhiddir. Yani nedir? Yaprak düşse Allah'ın iradesiyle ve ilmiyledir. Çiçek açsa Allah'ın izni ve iradesiyledir. Meteor düşse, dünyaya meteor çarpsa Allah'ın izni ve iradesiyledir. Savaş çıksa yine Allah'ın iradesi ve izniyledir. Barış olsa yine Allah'ın iradesi ve izniyledir. Bu manada bakıldığında Allah'ın iradesi ve izniyle olmayan hiçbir şey bu manada varlık aleminde olamaz. Çünkü Allah iradesiyle yaratıyor. İşte bu manada tercih ederek yaratıyor o işi. O yüzden de herhangi bir şey varsa zaten ilahi iradeye dayanır. Herhangi bir şey meydana geliyorsa yine orada ilahi bir izin ve irade vardır diye bu tespiti yapabilir ve okuyabilir. E, bu yönden bakıldığında iman tevhidi, tevhid de teslimiyeti gerektirir. İşte burası da önemli bir noktadır tabii ki. Madem vücudumuzdaki zerrelerin, hücrelerin yaratılışı ve devamı yine irade-i ilahiye bağlıdır. Nefes alışverişimizde, kalp atışlarımızda. Mesela şu an sorsak ki dünyada sekiz milyar insan var. Hangi insan kendi kalp atışlarını kontrol ediyor? Hiçbiri. Hangi insan kendi kan dolaşımını kontrol ediyor? Hiçbiri. Hangi insan kendi bu manada e, kaş uzunluklarını veyahut da işte kirpiklerin çıkışını kontrol ediyor? Yani hiçbir aslında müdahale edebildikleri nokta var, zarar verebiliyorlar. Ama hiçbir kılını insan yaratamıyor. Hiçbir hücresini yaratamıyor. Hiçbir kan, kandaki bu manada hücreleri yaratamıyor. Kemiktekileri yaratamıyor. Ama böyle bir beden içinde bulunuyoruz. Dış dünyanın kanunları da yine aynı şekildedir. Bu yönden bakıldığında ilahi iradenin kendi hayrına doğru yönelik olduğunu bilen bir insan Allah'a teslimiyeti daha rahat yapabilir. İşte bu noktada e, teslimiyetle hikmet kavramı arasında çok yakın bir ilişki var. Evet, iman tevhiddir, tevhid ilimdir ama İslam ve teslimiyet hikmettir. Hikmetleri ne kadar daha iyi bir insan kavrarsa o nispette Cenab-ı Hakk'ın emirlerinin ve yasaklarının bu çerçevede insanın lehine olduğunu da kavrayacaktır. Bu noktada Allah bir noktada emirde bulunmuşsa bu mutlaka benim lehimedir deyip rahatça gönül huzuru içinde onu yapar. Ama yine araştırır, der ki buradaki hikmetler neler olabilir acaba diye araştırarak da o hikmetleri yerine getirir, kavrar ve bu şekilde yine şuuri bir teslimiyete sergilemiş olur. Evet, fakat bilmesine rağmen teslimiyet yapamıyorsa bir insan iç dünyasında içeride küçük bir firavun vardır.
İnsanın nefsi bu manada ilahi kanunlara boyun eğmek istemiyor. Evet, bu yönden bakıldığında iş tahkik imanla başlar, tevekkülle neticeye erer. İşte beraber okuduğumuzda diyor ki burada innehu leyse lehu sultanun, buradaki senin saltanat, onun saltanatı yoktur otoritesi cümlesini e, Hicr suresindeki cümleyle beraber ele aldığımızda artık burada görüyoruz ki e, Allah'ın muhlas kulları kimlermiş? İmanda, tahkikte ilerleyen ve her an her şeyi ezelden ebede, gaybtan şehadete, mülkten melekute fark etmez. Bütün alemlerde Rabbinin bir özel mektubu gibi, bir aynası gibi, bir özel icraatı gibi okuyan, onun bir memuru gibi algılayan, bu şekilde Allah'a ve onun yarattıklarına muhatap olan kişi Allah'ın muhlas kullarından biriymiş. Ve aynı zamanda bu, bu kişinin özel bir vasfı da ve ala rabbihim yetevekkelun diyor. Ve diyor sürekli bir tevekkül hali içinde de bulunduğunu da aslında burada söylüyor. Zaman zaman değil. Tevekkülün geniş zaman kipidir o. Hem maneviyatını hem maddi hayatını Allah'ın vekaletine bırakmış. Hasbunallahu ve ni'mel vekil cümlesini yaşayan veya hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbil arşil azim ayetinin hükmünü hayatında sergileyen kişi konumunda olarak gözüküyor. Ee, peki böyle bir muhlas kulun ahireti nasıl olur acaba sorusu akla geldiğinde ve hangi cennete giderler böyleleri denildiğinde bunun cevabı da Saffat suresindedir ki Saffat suresinde beş tane ayet var. İlla ibadallahil muhlasin cümlesinin vurgulandığı, sanki ihlası anlatan bir suredir Saffat suresi. Çok da güzeldir. Kısa kısa ayetlerden meydana gelir. Peygamberlerden İlyas Aleyhisselam'ın ihlas tabirini kullandığı, muhlas tabirini kullandığı e, müstesna bir sure olarak bulunuyor. Diyor ki burada Rabbimiz وَمَا تُجْزَوْنَ اِلَّا مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. Başka bir şeyle değil diyor. Sadece yaptığınız işlerle diyor cezalandırılacaksınız. Bura önemli bir nokta. Evet, başka hiçbir şeyle değil diyor. Çünkü ceza suçun karşılığında verilir. Suç yoksa ceza yoktur. O yüzden buluğ çağına ermeden ölen çocukların cezaları olamaz. Çünkü suçları olmadığı için. Onlar doğrudan doğruya cennete gidecek kişilerdir. Ama buluğdan sonraki dönemde artık insan hür iradesiyle hayrı da şerri de seçebildiği için işte buradan onu söylüyor. Ancak diyor yaptığınızın karşılığı olarak diyor şey, cezalandırılacaksınız diyor. Ee, cehennem azabı çekenler için söylüyor. Sonraki ayette diyor ki illa ibadallahil muhlasin, ancak diyor Allah'ın diyor muhlas kulları hariç.
Ve devam ediyor. Ülaike, işte o yüce şahsiyetler, uzaktan da olsa görülebilen diyor kişiler, şahsiyetler diyor. Lehum rizkun malumdur. Onlara diyor malum bir rızık vardır. Yani takdir ettiğimiz, onlara uygun bir şekilde diyor, e, bu manada diyor tahsis ettiğimiz ve onlara özel diyor rızık vardır diye söylüyor. Devam ediyor. Fevakihu ve hum mükremun, ve onlara meyveler de vardır diye söylüyor. Şimdi iki gruptur aslında. Rızık besleyici olanlar, meyveler lezzetlendirici olanlar anlamında. E, ve hum mükremun, onlar diyor ikrama mazhar kullardırlar. Aynı melekler gibidirler. Rahman'ın has kulları gibidirler. Fi cennetin naim, ve onlar diyor naim cennetlerindedirler. Ala sürürün mütekabilin, ve diyor tahtlara oturmuşlar, karşı karşıya sohbet ederler diyor. Yutafu aleyhim bi ke'sin min ma'in, onların etrafında diyor e, kadehlerle diyor ikramlara mazhar olacak şekilde hizmetçiler dolaşır diye söylüyor. Bu, bu ifadenin benzeri hem Vakıa suresinin başında Ashab-ı Meymene için geçer, hem de İnsan suresinde yine benzer tarzdaki ifadeleri görüyoruz. Beraber okuduğumuzda bu kişiler ruhlarını açan, küllileştiren, hakiki bir ruhaniyeti elde etmiş yaşayan insanlardır. Ve aynı zamanda gerçekten adı insan olan insanlardır. İnsaniyet makamına çıkmış, insaniyeti beceren kişilerdir. Ki İnsan suresi aynen şöyle başlar. Hel etâ alel insâne hînun mined-dehri lem yekun şey'en mezkûrâ. İnsanın üzerinde nice zaman geçti diyor. O diyor anılmaya layık bir şey değildi diye söylüyor. Niye anılmaya layık değil bir şey değil diyor? Çünkü Bakara suresi diyor ki fezkurûni ezkurkum veşkurû ve lâ tekfurûn. Siz beni zikredin, anın ki ben de sizi zikredeyim. Zikretmezseniz diyor, işte o insan suresindeki cümle, suretiniz insan ama diyor, siz diyor anılmaya layık diyor bir şey bile değilsiniz diye söylüyor. Ne zaman diyor zikir makamına çıkarsanız diyor, işte o zaman diyor adın, adınız diyor bizim katımızda anılır diye söylüyor. Bu manada ifade ediyor. Hatta insaniyetin o zaman insaniyet olacağını da vurguluyor. O yüzden Abdülhakim Arvasi Hazretleri gibi büyük Allah dostları Allah bizi insan eylesin diye dua ederlermiş. Ve Cenab-ı Hak bizi hakiki insan olanlardan, ihsan makamına çıkanlardan, Muhlas kullar zümresine dahil olup da şeytanın ve şeytanlaşan insanların ve cinlerin tasallutundan, musallatiyetinden ve saltanatından bizleri e, uzak kurtulanlardan eylesin. Bizleri doğrudan doğruya kendi saltanatı zatiyesinin himayesi altına alsın. Kendisi bizi ebediyen e, korusun ve bu manada kendisinin razı olacağı şekilde de bizleri yaşattırsın. Allah rızası için Fatiha.